Hallo, guten Tag.
He, merhaba merhaba. İçeri büyük geliyor, el öptüğün yok.
Warum soll ich Ihr Handy küssen?
Peh. Haşmetimi o karısından gelin olacak kadından boşayacağım. Alman gelin alacağım da o yüzden sana geldim. Peh. Yoksa günahımı vermem be.
Okay, noch eine haltlose Schülerin. Sei ruhig. Hallo? Oma Sürahi, hörst du mich?
Ne? Hös mü dedin sen? Bunu kim öğretmen yapmış ya? Büyüğünü küçüğünü bilmiyor. Peh.
Okay, okay. Was möchtest du jetzt lernen? Personalpronomen, Artikel oder...
Sen en iyisi bana küfür öğret, küfür.
Wie bitte?
Peh. Haşmetimin karısı olacak o kadının üstünde deneyeceğim. Önce Türkçe küfür edeceğim, sonra Almanca. O da arkasına bakmadan kaçıp gidecek be. Ben de böylece ondan kurtulacağım. Nasıl fikir ama?
Bravo.
Alman gelini de Haşmetime alacağım.
Wunderbar. Tolle Idee.
Bir de kelime-i şehadet getirdim mi? Cennet garanti be.
Entschuldigung, ich habe ein bisschen verspätet, ja.
Ist schon 10 Uhr? Oh nein.
Hocam biraz geç mi kaldınız? Saat kaç?
Ya sadece eleştiriyorsun ya. Biraz da yardımcı ol. Biraz geç kalmış olabilirim. İşlerim vardı. Hadi hemen derse geçelim. Madem saatleri <laughs> sordun.
Hocam olamaz.
Evet, hadi bakalım sen bana Almanca bu soruyu sor. Saat kaç?
Hocam ben nereden bileyim, öğrettiniz mi ki?
Bugün o zaman öğreneceksin. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Jetzt fangen wir mit dem Uhrzeiten an. Evet arkadaşlar, saatleri ayarlayalım. Bugün saatleri işleyelim.
Hocam ya ben daha doğru düzgün Türkçe saatleri bilmiyorum ki ya. Hocam İngilizceyi bile halledemedim.
Tamam, Almancayı halledeceksin. Hem de eğlenerek. O zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Abone olmuş muydun? Yorum yapmak ister misin? Ya da bir like atsan, öyle derse başlasak? Anlaştık. Hadi. Evet arkadaşlar, başlığımız Die Uhrzeiten, saatler. Arkadaşlar, saat Almanca Uhr. Uhr demek ve saatin artikeli die. Die Uhr saat. Bunun çoğulu nasıl? Die Uhren, saatler. Peki biz saatleri öğrenirken resmi ve resmi olmayan şekilde öğrensek?
Hocam bizi bu illegal işlere sokmayın. Bu resmi olmayan ne ya? Biz bunun resmiyette neyse öyle halledelim.
Ya bir sakin ol, o değil. Resmiyle kastettiğimiz dijital saat. Yani saat şu şekilde ise biz buna 20.05 diyoruz. Yani formel, resmi olan. Peki resmi olmayan informel şekilde nasıl olur? 20.05 için 8'i 5 geçiyor. Yani dijital ifade etme formel, günlük hayatta pratik kullandığımız saatler ise informel olarak öğreniliyor. Peki arkadaşlar, biz Türkler önce saat sonra dakika söylüyoruz. İngilizce'de nasıldı? Bunun tam tersi. Önce dakika sonra saat.
Hocam Almanca'da tekrar mı ters çevireceğiz?
Hayır, bizde de yani Almanca'da da önce dakika sonra saat. Peki saatler nasıl sorulur? Arkadaşlar, saatler iki şekilde sorulur. Wie spät ist es? Diğeri gelsin. Wieviel Uhr ist es? Wie spät ist es? Wieviel Uhr ist es? Cevabı Cevabına es ist diye başlayabilirsiniz. Peki bir de şu çeyrekler, kalalar, varlar, yarımlar, bir de onlara bakalım. Evet, önce Viertel. Arkadaşlar Viertel'in anlamı çeyrek. Çeyrek geçiyor, çeyrek var. Peki Viertel'ı nasıl aklımızda tutarız?
Nasıl tutarız hocam?
Arkadaşlar çeyrek 15 dakikalık saat dilimi değil mi? Yani saatin dörtte biri değil mi? Almanca 4 ne demek? Vier. Anladın mı şimdi? Saatin dörtte biri. Vier. Vier, Viertel. Peki vor tahmin ettiğiniz gibi var anlamına geliyor. Saat 5'e 10 var gibi. Var ifadesi için vor kullanıyoruz. Zaten harfleri de benzetebilirsiniz. Ortadaki O'yu A yapın. Var ya da kala anlamına geliyor. Ve geçe ifadesi için nach.
Hocam ayıp olmuyor mu ya? Öyle nach falan yani başka bir şey çağrıştırıyor.
Tamam. Çağrıştırdığı şeyle ilgili yine ben bir ipucu vereyim.
Hocam buna da mı bir şey buldunuz?
Ne bileyim, buldum işte, iyi değil mi? Aklında kalır. Şöyle diyelim. Geçeyi hatırlamıyorsun Almanca'da. Bir arkadaşın diyor ki ben senden hızlıyım, ben seni geçerim diyor. Sen beni nokta nokta geçersin diyor.
Hocam ayıp oluyor ama.
Ben bir şey dedim mi? O noktalı yere sen bir şey yerleştirdin. Oradan hatırlar mıyız acaba?
Hocam nokta nokta hatırlarız.
Aa, ayıp oluyor ama.
Hocam size öğrettiniz az önce.
Onu mu öğrettim ben? Peki okunuş nasıldı? Nach. Geçiyor. Ve halb. Arkadaşlar burası en gıcık yer.
Hocam Almanca'da bir gıcık olmayan bir konu var mı ki?
Almanca'nın her konusu zevkli.
Hocam sizin bu iyimserliğiniz.
Peki bu gıcıklığı biraz söyleyeyim de bakalım ortada iyimserlik, iyilik kalıyor mu? Halb arkadaşlar yarım demek.
E hocam ne var bunda? Yarım. İngilizce'de de half değil mi?
Evet, güzel. Sizde half, bizde halb. Nasıl bir örnek versek? Şöyle bir örnek versek. Evet, gördüğünüz üzere 8.30. Yani biz Türkler 8.30 diyoruz. Siz İngilizce'de de bunu 8.30 olarak ifade ediyorsunuz. It is half past eight. Bizde nasıl? Bizde arkadaşlar bir saat ileriyi söylüyorsun.
Hocam nasıl yani?
İşte 8.30 değil 9.30 diyorsun.
Niye böyle bir şey yapıyoruz?
Sen yapacaksın çünkü Alman'ın atası da bunu yapmış.
Hocam ya. Artikellerden sonra en büyük bela bu galiba ya. Şimdi hocam bir dakika, ben 8.30'daki bir buluşma için 9.30 mu diyeceğim? Yani bir saat geç mi gideceğim?
Hayır, söylediğin ifade sadece bir saat ilerisini söylediğin ifade. Aslında kastedilen bir saat gerisi.
Hocam benim kafam karıştı ya.
Karışacak bir şey yok. Almanca'da saatler bir saat ileri söylenir ama aslında bir saat gerisi kastedilir. Bir örnek vereyim. Saat 7.30 sa biz bunu yazarken, arkadaşlar bu ifadeyi unutmayın. Biz bunu yazarken ve söylerken bir saat ilerisini söylüyor ve yazıyoruz. Yani es ist halb acht. Fark ettiniz mi? Halb buçuk. Acht da 8. Halbuki bizim istediğimiz 7.30'du. Söylerken bir saat ileriyi söylüyoruz. Es ist halb acht. Peki bir örnek daha verelim. Sabah 10.30'daki bir buluşma için saat söylerken ve yazarken bir saat ileriyi söylüyoruz. O zaman 10.30'u biz 11.30 olarak ifade etmemiz lazım. Ben hatırlatılması açısından şuraya bir artı 1 desem, hani bir saat ileri olarak belki akılda kalıcı olur. Yani 10.30 saat dilimi için es ist halb elf.
Hocam artık gerçekten beynimde dumanlar çıkıyor. Hani saatler kolay demiştiniz. Bir saat yok mu böyle küçük de olsa bize gösterebileceğiniz?
Küçük mü? Ha, evet, küçük bir saatim vardı. Bekleyin, geliyorum. Evet.
Hocam maşallah daha küçük bir saatiniz yok muydu?
En küçük saatim. Evet, bu görsellikle kesinlikle artık bu konuyu anlayacaksın. Arkadaşlar saati ikiye böldüm. Tabii ki geçe ifadeleri buraya, kalalar da buraya. Buçuk için halb, çeyrekler viertel. Gördüğünüz gibi çeyrekler kısmına viertel yazdım. Burada da halb var. Bir önce saat başlarını öğrenelim. Saat tam 7 ifadesi için es ist sieben Uhr. Uhr ifadesini sadece saat başlarında kullanıyoruz. Siz nasıl İngilizce'de o'clock kullanıyorsunuz, biz de Uhr kullanıyoruz. It is 7 o'clock, es ist sieben Uhr. Peki bir saat daha yapalım. Saat tam 9 için es ist 9 Uhr. Es ist 10 Uhr. Hemen öncesinde bir hatırlatma yapayım. Önce dakika, sonra saat.
Peki 11 çeyrek için konuşalım. 11 çeyrekte önce 11 ifadesini mi kullanacağım, çeyrek ifadesini mi kullanacağım? Çeyrek ifadesini kullanıyoruz. Niye? Çeyrek aslında 15 dakikalık saat dilimi. Yani önce dakika, sonra saat. Günlük hayatta es ist kalıbını söylemeden de yapabilirsiniz ama biz burada tam anlamıyla ifade edelim. Es ist viertel geçtiği için nach ve saat olarak elf. Tekrar ediyorum. Es ist viertel nach elf. Peki 11'e çeyrek var derken yine önce 15 dakikalık saat dilimi, Es ist viertel vor elf. Bir tane daha yapalım. 11'e 20 geçsin bu defa. Önce 11 mi 20 mi? Tabii ki önce 20. Önce dakika. Unutmayın. Es ist 20 nach elf. Saat 11'i 20 geçiyor. 11'e 20 var derken yine önce 20 çünkü dakika ifade ediyoruz. Es ist 20 var olduğu için vor elf. Es ist 20 vor elf. Hadi şu en gıcık nokta olan buçuklara gelelim. İşte arkadaşlar saat 2.30. 2.30'u ifade ederken tabii ki 2.30 değil, neydi? Artı 1. Yani bir saat ilerisini söylüyoruz. Alman sen bir saat ileri söylediğinde bir saat öncesini düşünüyor. Peki önce dakika unutmayın. Dakikamız ne? Yarım saat yani 30 dakika. O zaman önce halb ifadesini kullanıyoruz. Es ist halb drei. Peki saat 5.30 yapalım. Görünürde 5.30 <laughs> ama tabii söylerken bir saat ileri söylüyoruz. Es ist halb sechs.
Peki hocam bunun dijitali nasıl olacak? Nasıl söyleyeceğiz mesela 8.30'u?
Hemen söyleyelim. Güzel bir soru. Aferin. 8.30 için söylüyorum. Es ist 8:30 Uhr.
Ne dediniz hocam?
Dijitalin en güzel tarafı bu. Ne geçeler var, ne kalalar, ne buçuklar, ne bir saat, ne buçuklarda bir saat ileriyi söylemeler, ne önce dakika sonra saat meselesi, hiçbir şey yok. Direkt arkadaşlar bim bam bom. Yani es ist 8:30 Uhr. Şimdi burada tekrar Uhr kullandık ama zaten bu iki yerde sadece kullanacağız. Bir saat başlarında kullanıyoruz Uhr ifadesini. Bir de işte burada dijital ifade ederken saat ve dakika arasındaki noktaya Uhr diyeceksiniz. Unutmayın, Uhr ifadesiyle dakika ve saati ayırmış oluyoruz. Es ist 8:30 Uhr. Peki 8 çeyrek için es ist 8:15 Uhr.
Burada viertel yok. Çeyrek ifadesi burada yok. Direkt dediğim gibi gördüğünü söylüyorsun. Peki arkadaşlar, biz Türkçe'de 8.30'a 5 var demiyor muyuz? Burası azıcık karışık gelebilir ama saatleri bu kadar hallettikten sonra bu senin için sorun olmaması gerekir. Şimdi önce 8.30'a 5 var. Önce dakikayı söyleyeceğiz, değil mi? Buçuğa 5 var. Yani 5 dakikayı önce söylemem lazım. Bir başlayalım söylemeye. Es ist 5 var olduğu için vor 8.30 ifadesi ama bir saat ilerisi halb neun. Toparlıyorum. Es ist fünf vor halb neun. Saat 8.30'a 5 var. O zaman 8.30'u 5 geçeye de yapabiliriz. Önce 5 dakikayı geçiyor. 5 dakikayı kullanalım. Es ist fünf. Geçtiği için nach. Es ist fünf nach. 8.30 aslında 9.30 gibi okuyoruz. Es ist fünf nach halb neun. Saat 8.30'u 5 geçiyor. Peki bu ifadeyi de verelim. Saat tam gece yarısı. Buna 12 Uhr yani 12, 0 Uhr da diyebilirsiniz. Ama bunun için bir ifade var. Mitternacht. Yani saat gece yarısı demek için es ist Mitternacht. Saat gece yarısı. Peki saat şöyle 11'e 1-2 dakika varsa, yani 5 dakikadan az süre varsa, ben bunu tam olarak dakika olarak ifade etmeyeceksem 11'e çok az var derken nasıl söyleyeceğim? Es ist kurz vor elf. Kurz arkadaşlar kısa demek. Vor ifadesini kullandım 11'e var olduğu için. Tekrar ediyorum. Es ist kurz vor elf. Saat 11'e çok az var. Saat 11'e geliyor. Peki saat 11'e geçiyor desek şöyle 1-2 dakika. Es ist kurz nach elf. Yani 11'i birazcık geçiyor. Ya arkadaşın gıcıktır karşıda. Ya tam anlamıyla ister senden saati. O zaman 11'i 2 geçiyorsa es ist zwei nach elf dersin. Şöyle bir diyalog oluşabilir. Es ist kurz nach elf. 11'i biraz geçiyor. Genauer gesagt, tam anlamıyla söylersek es ist zwei nach elf. Yani tam anlamıyla ifade istiyorsa karşı taraf, o zaman dakikayı, saati söylemek senin için artık bebek oyuncağı.
Hocam evet, sanki oldu.
Oldu oldu. Azıcık çalışmamız lazım. Alın elinize böyle minik bir saati, akrep yelkovanıyla oynayın. Kendinize saat üretin. Gözünüzü kapatın arkadaşlar. Akrep yelkovanla bir oynama yapın. Ne çıkacak ortaya? Ondan sonra söylemeye çalışın.
Uuu, bana en gıcık yer gelmiş. O zaman ben bunu yorumlara beklerim. Varsa aranızda bir baba yiğit, bir ana yiğit, bunu bence yorumlara yazar.
Hocam yine gaz mı veriyorsunuz?
Sanırım. İşe yaradı mı? Ja, das war alles für heute. Wir haben über die Uhrzeiten gesprochen. Jetzt können wir jemandem nach die Uhr fragen und darüber antworten. Und zum Schluss möchte ich sagen, Zeit ist Geld. Bis später. Auf Wiedersehen.